Ah, ben devletten yardım istiyorum. Evimi yapsın, bana yardım eylesin. Kurban olurum Cumhurbaşkanıma, yardım etsinler. Bilmiyorum kim yaktığını. Ben yukarıda hastanedeydim. Bana telefon geldi evin yanıyor diye. Kimin yaktığını bilmiyorum bebeğim. Kurban olurum annem. Yok. Devletin kapısından başka yerim yok annem.
Sen tersine geldin. Ya da o bezi al.
Altı tane diye on çocuğa anne bakıyor da altı çocuk bir anneye bakmıyor. Aldığım çocuğa para gitmiyor ki. Sattı bunlar yedi, sattı bunlar yedi. En son beni kapıya attılar. Bu mu? Oğlanlarım diyor.
Ha, biri kurtarmış ya seni.
Hacı Muhammed, o da gitti, onu da götürdü.
Ha.
Bir telefon aldı Ergün mağazasından. Onu beş altı sene ödemedi. Arabaya sıkıştım, daraldım, satmaya götürdüm. Ay şu cihazım niye bozuldu bu zaman? Ha söyle. Yemeğe yiyeceğim. Şeker hastasıyım, kalp hastasıyım, az. Çamaşırım hiç kalmamış, hepsini yakmış. Çamaşır yok yukarı. Arabayı yakıyordu. Zaten arabayı onunla bozuk. O araba bozuk olduğuna yakacak, burada yapacak. Uyuşturucu alacaklar.
Evet.
Onu da öbür Hacı Muhammed geliyor yaktırmıyor. O sırada da ben bağırayım. Yasin annem kurban olayım ne istiyorsan dedim vereyim yapayım. Yakma bebeğim dedi. Geldi benzini baştan aşağı döktü. Çakmağı yakakan çocuk koştu geldi. Ben üç kere yere düştüm, kaçamadım. Gücüm yok, ayak hiç. Düştüm, süründüm, düştüm. Elimle bahçeli ormanın içine kaçtım.
Seni yakmaya çalıştı öyle mi?
He, beni yakmaya çalışıyor.
Sonra arabayı mı yaktı seni yakamayınca?
Ondan sonra arabayı yaktı. Komşunun arabaya gitti. Onun kenarlarına dökmüş, orayı yakmış.
Evi de yaktı herhalde.
Eve de, eve de Ümit diye bir oğlum var, o yaktı. Yukarıda Yasin yaktı.
Dünkü de mi Yasin yapmıştı dünü?
He, yukarı Yasin, Ümit burayı istedi. Yasin vermemiş. Ben sığınma evindeydim anne. Ya Ümit kız kaçırmış, buraya gelmiş. Yasin de demiş, al elin kızını götür. Sen burada kalamazsın diyor. Sen bana burayı vermiyorsun diyor. Burayı da Ümit yakıyor.
Hmm. Aynı gün mü yaktı peki?
He.
O
Aynı gün değil. Ondan üç dört gün sonra.
üç dört gün önce.
He. Dün de buraları böyle yaptılar işte.
Dün
Hepsi bu, bu ben huzur evindeydim. Benim haberim yok. Ben huzur evinde kalakan çıktı. Huzur evindeymişim. Kadın sığınma eve.
hmm. Kadın sığınma evindeydi.
Orada kalakan yapmış. Hepsini onlar burada böyle yapmışlar. Ben görmedim.
Görmedim.
Bana telefon geldi dedi. Evin yanıyor, mal gitti, bark gitti. Eve dön, mecbure eve dön diye.
Öyle.
Konuştum, konuştum, geldim böyle gördüm. Ben bittim, biraz daha yaşamak istiyorum. Bunların yerinde yana yana bıçaklarla neyle buralarıma palta vurdu, kollarıma palta. Açsam göstersem göremezsin. Oralarda kadın sığınma evlerine git görürsünüz, orada çekileyim. Bacaklarım öyle.
Ne ahacık annem. Bak dünkü. Bak sürüm sürüm davuşlarımın içi bak. Heh.
Yaraladılar seni ha? Süründün yerde.
Süründüm yerlere düştüm ya he.
Kaç senedir böyle bu?
Eh.
Kaç senedir uyuşturucu kullanıyor?
Üç ayda.
Üç aydır mı başladı?
Üç ayın içinde bu, bu yoktu öyle işleri değil.
Yoktu.
Kardeş alıştırdı. Hacı Muhammed alıştırdı, Melis alıştırdı. Arkadaşlar alıştırdı. Ben ona da acıyorum, yemin ederim annem dayanamıyorum da. Otobüs kaçıyorum, ondan sonra oraya varayım. Yazık günah değil mi bana ya? Ben kardeş şehidi verdim, Cafer Yaşar. Bunun ablasıyım.
Tarafından mı? Buse balkon tarafındaymış.
Yastığın hemen kenarında.